Herkese merhabalar. Yeni bir LSPDFR videosuyla karşınızdayım. Bu bölümde motorlu trafik polisi serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü motorumuz BMW K1600. Gerçekte kullanılan bir motor. Sadece trafik polislerinde var diye biliyorum. Bir de koruma konvoylarında falan oluyor. Yunuslarda yok. Dediğim gibi sadece trafiklerde var. Gerçekte bayağı bir heybetli bir motor. 6 silindir, 160 beygir mi neymiş öyle okudum. Sağlam, hızlı bir <laughs> makine yani. Pek fazla yok, nadir var. Tabii gerçekte dediğim gibi daha bir heybetli duruyor. Oyundaki model biraz kötü olduğu için biraz değişik durdu. Yapmadığımız modellerden birini yapmak istedim. Ama fena değil yani gene. Neyse, bir de oyuna çok hızlı yapmadım bilerek motorunu. Fazla hızına dokunmadım. Slow faktörü var çünkü biliyorsunuz. O biraz sıkıntı yaratıyor bize. Şimdi abi hadi bakayım, uzun zamandır aradan sonra bir trafik atalım motorla. Show me the night açalım telsizde. Bakalım bize bugün bir trafik olayları bağlayabilecek mi?
Roger, 10, 8.
Bayağı bir büyük motor normalde. Ama şöyle first person biraz değişik duruyor. Eller falan burada gözüküyor da biraz yüksekte mi kalıyor? Böyle tam elleri göremiyoruz. Değişik. Kadranlar çalışmıyor abi. Yani dediğim gibi bulabildiğim en iyi model bu olduğu için bunu yaptık. Fena da olmadı da çok da içime sinmedi açıkçası. <laughs> Şimdi abi bir topluluğa bir anket oluşturdum ben. Görenleriniz vardır, soru cevap videosu gelsin mi diye. 4000'in üzerinde 4000 oy kullanılmış. Çoğunluğu evet diyor. Büyük ihtimal zaten bu videoyu yayınladığım zaman gönderiyi de yayınlamış olurum. Sorularınızı ben inceden bir toplayayım abi. Yorumlara başa tuttururum büyük ihtimal. Ne var lan şunda? Soru işareti var. Dur dur. Mevzu var mevzu. Kırmızıda geçti lan o. Gel bakayım sen böyle gel.
Petmet bilmem ben, çek sağa. Gel böyle, gel böyle, gel böyle. Allah motordan kalışamazsınız abi kolay kolay. Sülo ver, yol ver, olmadı mı?
I should have married a clever man.
Gel böyle.
Then I'd have some clever children.
Ulan Sülo.
You can say that again.
Neyse dur alayım bakayım şuradan. Beyefendi iyi günler. He aferin, öyle korumada kal. Bir ehliyet ruhsat bir alayım bakayım.
Kiplum. Balls.
Muayene yok. Sigorta belgesini göstermeyin.
Thanks.
İkisini de göster. Niye göstermiyorsun lan? Hayırdır? Işıkta da geçtin daha demin. Önünde duralım da taklaya getirmesin lan bizi. Ehliyet var. Daha önceden neden kastan yemiş. Bir de park cezası varmış. Araç U. Bu ne lan? Plaka geçersiz, araç sahibi bilinmiyor. Çalıntı araç mı bilmiyor. Aracın hiçbir kaydı yok. Bir de kırmızıda geçtin. Kendi kendini yaktın oğlum. Gel böyle araçtan dışarı bakalım. Gel seni şöyle araçtan dışarı alalım. Trafiği de aksattık ya. Gel şöyle gel bakalım, gel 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 gel. Dediğim gibi abi, yorumlara tuttururum. Büyük ihtimal gönderiyi. Orada inceden ben bir sorularınızı toparlamaya başlayayım. Oğlum bu araba kimin? Alkol falan var mı? Hayatımda hiç alkol içmedim, yemin ederim. Kolpa. Yalan. Araç sizin mi? Ne? Kimin bu? Evet, bir sorun mu var? Oğlum hiçbir şey yok lan. Nasıl seni? Sülo sana bir alkol testi yapsın. Bir üfürttür bakayım şu adamı Sülo.
That's my last time forgiving.
We need backup.
Sure, sure.
Yok yok, gerek yok. Destek lazım diyor da. Böyle bir bakayım mı araca ya? Torbacı mısın nesin ya? Tüfek çıktı lan bir de arabadan. Silah kimin? Allah Allah oğlum sen ne garip adamsın. Üzerinden bir şey çıkmadı galiba.
Punishing me with weak children. He must be real angry.
Yok, aratmadık ya. Gel bakayım de üzerini mi yoklayayım? Söylenme.
Well, my hotel lost one of my bags, but other than that, I love this place.
Araçtan tüfek çıktı. Terörist maskesi, beyzbol sopası, bilmem ne bilmem ne. Şuraya bir ekip gelsin alsın o zaman bunu ya. Sülo şu arkadaşı bir aldıralım.
Citizens report a holdup at Bob Mullet Salon.
Ulan nereyi soyuyorsun? Ne var lan orada?
Respond code 3.
Berberi mi soyuyorsunuz lan? Dur bakalım ona.
Roger that. We're on our way.
Eyvah süreliymiş lan bir de. Lan çekici iste.
Flatbed. Assistance required on San Andreas Avenue.
Ekip gelsin alsın şunu da. Karakoldan aracı yollayın. Sen dur burada, ekip alacak seni. Çök lan çök çök Sülo. Süreliymiş lan bu. Ah park cezası da keydirirdim şuna da. Dur abicim dur abicim. Motoru da şöyle kullanmayı seviyorum ya.
Ah bir de sirenlerimiz tam olsa motor sireni bulabilsem. Yok abi, hiç düzgün yok. İtfaiyeyi bile ayarladık bir şekilde, motor yok.
Suspect last seen on foot in Rockford Hills.
Gel gel, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Çök Sülo çök.
Suspect heading eastbound.
Bak binecek de arabaya binmedi. Yayan gidiyor.
Bender Drive.
Lan Sülo. Lan Sülo'nun motoru kendi kendine gidiyor. Dur lan Sülo. Tamam tamam.
Attention, this is dispatch. We are code 4.
Aldık. La oğlum bir siz eksik kalın lan. Çe.
Attention all units. Suspect neutralized.
Oğlum. Kim çatırdatıyor ortada gene? Sülo mu sıkıyor bir de? Abi olay yerine bir ambulans.
Ambulance. Assistance required on, Bender Drive.
Ulan. La sana ne oluyor oğlum? Biz soyguna geliyoruz burada. Al abi şunu da hemen paket yap. Yedim mi lan ben? Bu sefer yemedim he. Savundum kendimi. Ver bakalım silah sana hemen. Sülo senin motor kendi kendine gidiyordu lan daha demin. Bak gitmiş park mı etti? Lan motorumu çalmış benim. Ulan bak kaskı da takmış. Aha vuracaktım bir tane. Nereye gittin lan? He Sülo'nun motoru muydu o? Sülo motoruna sahip çık lan. Yo hangisi benim oğlum? Sülo motoruna sahip çık. Yunuslarda da olmuş. <laughs> Şeyde geçtiğimiz bölümlerde motor, hayalet motor kendi kendine dolaşıyordu gene. Bu Sülo'nun motoru galiba ya. Hangisi benim lan? Beynim yandı. Bu mu benim de? Sülo bir tepki ver, Allah cezanı vermesin seni. Code 4. Sülo error. Lan code 4 lan.
10-4, copy that. Code 4.
Sülo'cum niye error verdin gene? Bu ne lan, bekçi geldi. Güvenlikçi. Abi sen buranın güvenliği misin? Ne o? Lüks araç yerinin güvenliğiymiş herhalde. Bu öldü mü? Bu ikisi de hakkı rahmetine kavuşmuş. Vay anasını. Görüyor musun abi, elimizde kaldı dayılar. Sülo, oğlum niye tepki vermiyorsun lan? Bin motoruna bin. Ne oldu? Sülo vuruldu mu lan Sülo? Vurulmuş. Sağlıkçılar kit verdiğine göre. Sülo hangi motor senin? Kıracağım kafanı bak. Bin. Lan oğlum niye tepki vermiyorsun? Beyni yandı Sülo'nun. Bu mu <laughs> benim, o mu benim? Bin birine Allah cezanı versin senin ya. Yok. Sülo'yu resetleyeyim ben.
Gelir gibi yapıyor, bırakıyor. Bak koşturuyor bir koşturuyor, bırakıyor. Dur ben bunu bir resetleyeyim. Kafası karıştı gene onun. Tamam abi, sülomumuzu resetledik. Şimdi devreye devam abi. Şurada park yasağı yerde bir adam kaldırıma çıkmıştı. Ona keydirecektim ben ceza. Olay çıktı. Abi kırmızılarda duramayacağız. Her yer ışık dolu. Bir de motorluyuz. Biraz daha seri gidiyoruz. Hızlı başladık abi. Yok bak kaldırmış da ya arabayı. Silahlı bir başlangıç yaptık. Motorda kovalamaca sarıyor ya. Şöyle silahı çıkartıyorsun, tak direkt bir indiriyorsun lastiği. Neyse dur bakayım. Çoğu yanaşma, çoğu yanaşma. Az öte dur. Az öte dur lan. Şöyle nereye gidelim? Merkeze doğru bir kayalım abi, bakalım bir yukarılara. Soldan devam edeceğiz. Ne oluyor lan bu arabaya? Bir beyni yandı arabanın. Şüpheli misin kardeş? Hayırdır?
You out of your mind? Is this for real?
Sorgulatalım bakalım plakayı.
Target vehicle license plate 45 Robert Paul Adam 273.
Sahip. Sicil süresi mi dolmuş?
A traffic violation. Approach with caution.
Dur la, yavaşla. Sicil süresi ne lan o? Muayene mi?
Dickhead.
Dur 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 dur. Bak. Şoför bastı küfürü bize gene. Çek bakayım sağa. Sağa çek. Yavaş lan yavaş, nereye çıktın oğlum? Kal la kal. Bağırttırma adamı. Ha. Evet. Abicim iyi günler. Bir ehliyet ruhsat alabilir miyim?
Kifflom.
Ne diyor? Alkol ve narkotik kokuları geliyor.
Appreciate it.
Süre diyorsa doğrudur. Abicim şurada sistemden bir kontrol edelim bakalım. Bir plakada bir sicil micil bir süreler dolup gözüktü ama.
Do not tell me how to manage
Araç sahibi bu mu? Onun şeyi gözükmüş olabilir. Aynen, araç sahibi bu. Onun ehliyet süresi dolmuş. Araç sahibi yan koltukta oturuyor zaten. Sıkıntı yok. Aracın sigorta muayene de var. Ne biçim konuşuyorsun lan sen sesli bağıra bağıra. Sen ne yapıyorsun? Alo. Sen ne yapıyorsun? Dur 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 dur. Dur dur alo. Şşş, ne yapıyorsun lan? Bekle şurada.
Wow! Hold up!
Bekle. Kal böyle. Ne yapıyorsun abicim?
Basıyorum tuş açılmıyor. Niye açılmıyor lan?
Wait up!
Durdurduk ya. Dayıda bir sıkıntı var.
Wow! Hold up!
Tamam devam et. Dayı sen insene bir aşağı. Ne bakıyorsun suratıma? Fırfırlı dayı. Bak fırfırı da var burada. Ne oluyor lan, olay var. VHF. Şu mu? Şu. Aa, öndeki. Gidin lan gidin, hepiniz gidin. Tamam dayı sen de git. Öndeki aracın aranması çıktı. Serbest serbest yürü. Yürü bin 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 bin. Ay pardon abla.
Time to open your eyes and wake up!
Ulan teyzeyi serdik yere. Warner gidiyor. Warner nerede? Nereye gitti lan bu? Ulan önümden gitti herif ya. Gördüm ben onu ya. Zikzak yapa yapa gitti bir yere. Ne tarafa döndüğünü kaçırdım, iyi mi? Oh. Pardon pardon. Tüh, kaçırdık iyi mi?
This country is just giving away.
Gitti gitti gitti. Ulan elimizdeki adamlardan da olduk. Neyse onlardan bir iş çıkmayacaktı zaten de. O sicil olayı yanındakinden kaynaklıymış. Onun ehliyeti gidikmiş. Hatta arabayı o sürmüyordu da Warner'ı kaçırdık abi. Önümden gitti herif. Yetişemedim.
Citizens report in Burton.
İntihar girişimi. Atlasın. Aa bu mu lan Warner? Warner bu mu? Vallahi yakaladım lan.
Attention, this is dispatch.
Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun?
Suspect heading westbound on Street.
Şşş. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Lan şans eseri de yakalanmaz ki. Gel gel. Gel.
One move and I
Kal yerde kal.
Okay.
Bağla Sülo. Bağla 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 bağla.
Done!
Dur abicim dur abicim. Hemen açıyorum, bekleyin. Bu tabanca kimin lan? Sülo'nun gene ha. Sülo'yu takip ettiriyoruz ya abi. Çift araç işte destek düzgün çalışmıyor. Şunun motorunu da alayım.
Attention all units, suspect in custody.
Baksana ya. Silah havada dolaşıyor ya. Sen nereden geldin ya?
Attention, this is dispatch.
Ya oğlum durun lan.
We are code 4.
Bir dur lan, dur lan, dur lan. Bırak adamın motorunu ya. Vurdurtmuyor da kendini. <laughs> Garip olaylar dönüyor gene. Şş, neden aranması vardı lan bunun? Bir uyarı geldi bize, sisteme bir şey düştü. Neden düştü lan bu?
Hırsızlık yapmış. GVT'sini sorgulatalım. Bir tane de asayiş ekip isteyelim buraya.
Assistance needed on Alter Street.
Lan arabayı niye götürdün? İçini arayacaktım. Sülo bunlar hep senin başının altından çıkıyor. Sana motor verdik diye oluyor, tamam mı? Yok, araba gitmesi <laughs> şeyden dolayı oldu da ekip çağırdık diye de. Böyle adam adam geliyor, sapıtıyor. Nasıl geldiniz lan?
Hey, I love the new hair.
Şöyle bir üstünü başını bir ara bakayım ben. Çalış bari. Boş durma.
No way. That is messed up.
Geldin mi abi? Bilinmeyen sıvı içeren şey uyuşturucu madde çıktı üstünden de. Abi hoş geldiniz. Aranması olan şahıs yakaladık.
Assistance required on Alter Street.
Al bunu paketle. Hadi görüşürüz.
You're a moron.
İyi oldu ha. Şans eseri düşmez normalde de. Çök. Bin motoruna. Bin. Gel lan gel. Ne oldu? Niye takıldın gene?
That's just wrong.
Kaldı bizimki orada. Hadi la. Evet abi. Şimdi şöyle bir çevirme noktası kurduk. Geçen bölümde pek fazla bakamamıştık çevirme olayına. Otoyolda biraz sıkıntı yaşamıştık. Burada ekiplere destek amaçlı geldik biz de.
We've got a 503 on Spanish Avenue.
Hayda. Abi çevirme kurunca mı yenilir? Gel trafik olayı gelsin.
Copy that. We're moving right
Kapat.
Attention, this is dispatch.
now.
Sen lan dur dur dur, Allah cezanı, motorun gidiyor lan gene.
Suspect heading westbound on Spanish Avenue.
Dur oğlum dur. Sülo binmedi daha motora. Lan Sülo. Koş lan koş, yetiş. Allah cezanı vermesin. Otomatik pilot taktı. Ne oluyor gene, bir kapışma mevzusu mu var? Gazlıyormuşlar. Yarış arabası mı dolaşıyormuş sokakta? Yarış mı yapıyorlar? Race car dedi. Devamını bilmiyorum. Devamı ne?
Attention all units, suspect has evaded officers.
Yok lan şuradan şurayı şey yapalım.
All units attempt to reacquire visual.
Kilitlemiştim de. Yok yok, o bende. Gözüküyor zaten. Gel gel. Gel seni arıyoruz gel. Allah cezanı.
We have a disturbance in West Vinewood.
Neyse abi. Şimdi olay yerine geri döndük gene.
Units respond code 2.
Çevirme herhalde daha makul <laughs> olacakmış bizim için. Ulan bir tanecik ihbar düştü. Gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok. Gene istila altındayız abi. Ulan tam yapıştık adama. Gene verdik crash'ı. Neyse. Uygulama noktamıza geri döndük abi. Ne öttürüyorsun dayı, ne öttürüyorsun?
Wait up!
Dur bakayım bir. Dur bakayım. Şöyle bir bakalım. Beyefendi iyi akşamlar. Çok da suratsız birine benziyorsun ama. Ver bakalım bir ehliyet ruhsatını.
Kiplum.
Motoru bağırtma. Ne bağırttırıyorsun?
Appreciate it.
Muayene yok. Sigorta yok. Niye göstermiyorsun belgeleri? Gel bakayım. Gel peşimden.
Attention all units, respond code 3.
Aa, sağ iş olayım. Gel Sülo'yu ezmeden gel. Gel böyle gel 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 gel. Az daha içeri al da trafiği aksatmayalım. Tamam. Durabilirsin. Sal o taksiyi geç. Efendi alkol var mı? Sen niye geliyorsun lan? Seni almadım ben. Alkol var mı alkol?
Orale, nice ride.
Oley oy. Bir yudum şarap içtim amirim. Bir yudum bir yudum bilmem. Üfletirim. Bakarız. Promil geçiyorsa yazarız. Ehliyet. Tamam burası tamam. Gene arabanın hiçbir şeyi yok. Hiçbir şeyi. Ne muayene var ne sigorta, çalıntı, plaka, onun plakası olduğu belli değil. İn bakın bu araçtan. Gel böyle. Gel bakayım sen böyle, böyle takımları çekmişsin yani ne durdurmayacağımı mı sanıyorsun?
This ain't happening.
Dur dur açma adamın kapısını, bekle karıştırma hemen.
Wow! Hold up!
Sülo amirin sana bir üfürük testi yapsın. Bir üfüttür. Üfüttür bakayım bu araba kimin? Çalıntı mı bu araba? Araba kimin araba?
Thank you.
412. Bir yudum, harbiden bir yudum içmişsin. İlla limitin altındasın. Evet. Torbacı da olabilirsin. Kaçma kaçma, ne kaçıyorsun? Çıkartma onu, çıkartma onu, çıkartma.
I'm in no mood for this.
Bıçaklayacak. At at onu, at onu, at.
Attention, this is dispatch.
Heh.
I don't think so.
Bağla bağla bağla. Bağla sürücüm. Sen nereden geldin lan? Sen nereden geldin lan?
One dumb move, asshole.
Bu nerede görevli ki? Dolaşırken rastgele denk geldi herhalde. Tamam tamam aldık, sıkıntı yok. Aldık. Niye bıçağı aldık?
Attention, this is dispatch. We are code 4.
Niye üflemedin lan uyuşturucu testine? Uyuşturucu mu içtin? He? Bir de bana saldırmaya çalışıyorsun. Dur şöyle çekil aradan, çekil.
Can't be real.
Thanks.
Bakalım. Uyuşturucun da yok. Çök. Ekip gelsin.
Assistance required in Alta.
Aracı da çektirtelim.
Flatbed. Assistance required in Alta.
Tamam. Yaz. Alımın abi bunu. Polise mukavemetten al içeri. Bana bıçak çekmeye çalıştı. Araç da çalıntı. Çalıntıdan da yaz buna. Ne oldu belli. Dur abi dur dur. Yıkma yıkma yıkma. Ya yıkma dayı, görmüyor mu? Allah cezanı versin. Polis bunu yaparsa vatandaş ne yapsın ama. <laughs> Şöyle kenara alayım şunu da. Heh. Tamam, çekicimiz çekti aracı. Resetleyelim şunları, devirdi. Oo, motorcu severiz. Gel dur dur.
Wait up!
Attention all units. We've got a suspect on the run on Senora Freeway.
Ona West Wyoming.
Units respond code 3.
Yok, oraya gitme. O işi geçeceksin. Motorcum bak bizim de motorlar var bak.
Kiplum.
K1600 var, her yerde göremezsin ha. Şimdi bakalım şöyle.
Appreciate it.
Bastın. Bastın, ehliyetin ruhsatı tam herhalde. Kaskını da takmışsın. Aferin. Böyle ol. Araç baskısının üstüne kayıttı galiba. Hayda. Bu ne oğlum? Muayene yok, sigorta yok. Araç bunun değilmiş ama. Bunun mu lan?
Any unit in the central area. We have a civilian requiring assistance.
He tamam, bunun la bunun. David daha deminki dayıydı, tamam. Araç seninmiş. Oğlum. Gel şöyle sen de. Sen de gel. Senin de evrak işin var. Gel böyle. Ne sigortan var ne muayene var. Kaskını takmışsın da. Gel böyle, gel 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 gel. Tamam kal. Kal öyle. Oraya ayakla. Tamam. Var mı alkolün? Alkol mü kokuyorum bilmiyorum. Gel bakayım şöyle bir. Evrak işin var senin zaten. Sigorta muayene yok. Niye böyle dolaşıyorsun?
We have a serious MVA in
Wow! Hold up!
Kaza almış. Boş ver, o bilindik olay.
Alta. Units respond code 2.
Şöyle abim bir üfüttürsün seni de. Ben de şuradan ceza işlemini uygulayayım. Alkolün çıkarsa yandın. Yazalım buradan belgeden buna.
Thanks.
Trafik sigortası yok. Alkolü çıkmadı. Temiz. Bir de muayenesiz araç kullanmaktan. Tamam mı? Bir hafta izin veriyorum sana. Cezayı yazıyorum.
Units reporting a wanted felon on the loose on Del Perro Freeway.
446 liraymış. Ha.
Units respond code 2.
Otoyolda mı? Otoyola çıkmam benim. Tamam, bin devam etsen ya. Tamam, onu yaptım bak. Bir hafta süre verdim sana. Onu hallet. Bak vurup da gitti bir de.
İyi ayıklıyoruz, güzel güzel. Şehir içinde çevirme güzel oluyor tabi. Ayıklamayı severiz. Devam et, devam et, devam et, devam et. Ne oldu lan? Uyandı galiba herkes ayıkladığımıza. Gelen giden yok. İşler kesildi abi. <laughs> Neyse şurada bakayım. Dönecekler var herhalde.
That is messed up.
O otobüs dönünce sıkıntı ama ya. O gençler. Hayırlı devriyeler. Bayağı kişi döndü ya.
All units, we have an ambulance call on Laguna Place.
O ambulans eskort istiyormuş. Hadi gel lan Sülo, şuna bakalım.
Roger that. We're on our way.
Hadi saldım çevirmeyi. Trafiği serbest bırak. Şu ambulansa hastaneye kadar eşlik edelim. Yol açmamız gerekiyor. Önemli bir olay herhalde. Aynen. Önemli diyor. Kod 3 diyor. Polis officer. Oo, memur mu varmış lan? Yaralı memur var galiba.
Oh, come on, sugar. I don't want trouble.
Hemen hastaneye kadar eşlik edelim şuna da. Dön abi. Dön abi, geliyorum. Dur dur lan. Bizi de atacaksın herhalde arkaya. Abi o sirenini değiştirir misin diyeceğim de adam uçtu gitti zaten. Lan eskortluk yapacağız dedik, bu benden hızlı gidiyor be. Bekle yol açalım ya. Zaten geç olmuş vakitte. Boşalt ışığı, boşalt boşalt. Yürü lan yürü oğlum yürü, Allah cezanı vermesin. Aa, ulan Sülo'yu da al, Sülo'yu da al ambulansın. <laughs> La buna gerek yok ha, bu yardı gidiyor zaten ortalığı, bizi de götürüyor adam. Gel gel gel. Gel.
It's supposed to get really cold tonight, like I'm gonna kill myself.
Dal içeri dal. Kim çıktı? Polis mi çıktı arkadan bakayım?
I so need a huge scoop of undermilk and chocolate flavor like right now.
Polis officer falan dedi. He, aynen polis çıkmış.
I've been so stressed lately.
Yayan.
Weird dream.
Bu da Amerikan trafik polisi işte. Highway Patrol. Ne oldu dayı? Sülo arkada taklaya geldi. Dur şuna bir bakayım ya.
Kilo ne oldu lan? <laughs> Ayaklanmış. Neyse dur dur dur, beni de götüreceksin Allah'ın cezası, dur. Sakat herif. Neyse. Abi o zaman bu videoyu böyle bitirelim. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.